Merhaba arkadaşlar, ben B R Medya'dan Ali Akkuş. Bugün yanımızda Murat Bey var. Murat Korkmaz. Ee, Murat Bey, sizi tanıyalım ilk olarak. Siz kimsiniz, ne iş yaparsınız?
Merhabalar, adım Murat Korkmaz. Ee, uzun yıllardır e, ekspres sektöründe e, hizmet veriyorum. E, iş hayatıma gümrük e, operasyonlarıyla başladım. Sonrasında e, tanınmış bir firmada e, yirmi bir yıl e, operasyon yöneticiliği yaptım. E, bu firmada operasyonu yönetirken kurye operasyonları, e, paketleme, gönderi paketlemesi, adres dataları, e, aklınıza gelebilecek her konuda e, müşterilerle e, çalıştığım firma arasında köprü vazifesi görüyorum.
Çok güzel. E, bildiğiniz gibi yurt dışı satışlarında insanlar kargo konusunda çok fazla problem yaşıyor. Biz de birkaç tane soru soralım. Hem merak edenler için de cevap olur.
Evet.
İlk olarak e, size soracağım soru, paketleme yaparken ilk aşamada satıştan sonra paketleme nasıl yapılmalı? Paketleme yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Ee, çok doğru bir noktadan başlıyoruz. Ee, yurt dışına yapılan ya da yurt içinde de aynı şey geçerli ama özellikle yurt dışına yapılan gönderilerde birkaç e, operasyon merkezinden geçeceği için aktarımlarında ürüne özel paketleme yapmak kesinlikle müşteri sorumluluğundadır ve bu her firma için de böyledir. Yani hangi firmayla yurt dışına gönderi yapıyor olursanız olun, bunlar da birkaç tane uluslararası firmadan ibaret. İşte U P S, D H L, T N T, FedEx gibi. Ee, paketleme konusu ürünün içeriğiyle alakalı olan bir konu. Örnek vermek gerekirse cam bir eşya görüyorsunuz, gönderiyorsanız, kırılgan bir eşya gönderiyorsanız bunu işte pamuklara sararak veya işte gazete kağıtlarıyla sararak e, ev taşıma şeklinde olduğu gibi yurt dışına gönderme şansınız yok.
Evet.
Gönderebilirsiniz ama demeç olma, hasarlı ulaşma ihtimali çok yüksektir. E, cam eşyada tahta paketleme olmalı. Mutlaka köpükle desteklenmeli. Tekstilde koli kullanılabilir ama kullanılan kolinin e, uygunluğu da çok önemli. Sonuçta uluslararası bir gönderi yapıyorsunuz. E, yumuşak dokulu bir koli e, seyahat esnasında demeç olacaktır ve müşteriye ürününüzün hasarlı ulaşmasına, hasarlı ulaşmanın ötesinde geç ulaşmasına verdiğiniz sözü de yerine getirememiş durumda olacaksınız bu şartlar altında.
Evet.